Umarım geliyordur. Gelmesini umut ediyorum. Bunu izliyorsanız geliyordur. Eğer bunu görüyorsanız bir merhaba yazın. Please. Çok saçma bir hareket yaptı. Hem de nasıl bir hareketti. Ha, geldi. Geldi. Buradayız. Takipteyiz. Arkadaşlar merhaba. Ben Poppy. Ben de DJ. İlk yaptığımız canlı yayında tanıtımlarımızı, yani tanıtım diyorum ya. Bizim koleksiyonumuzu görüyorsunuz. Bu da var bir de. Sadece bu üçü var bende yani. Öyle bir çok yok yani. Orange'ı da çok istiyorum veya elmasını. Ama pardon, pardon, çok pardon. Devam edelim. Nereye gidiyorsun Barbie? Bunu da Cadı Winnie diye bir kitap var. Sakar Cadı Winnie diye. O karakteri yaptım kursta. Onu söyledim, açıkladım. Ay, çok güzeller. Çok tatlılar. Burada bu da Manon. Tanıştırayım Manon. Kızların şeyinden çekmiştim. Neydi adı? Şimdi söyledim ya. Kinder Joy. Kızlar özel. Ondan çıktı. Bu da ondan çıktı. Bunun pembesi çıkmadı ama bana. Pembesi de varmış galiba. Bir de bu. Bu da çılgın saç diyorum. Çünkü bunu takıyorsunuz ya. Bakın saçlarını böyle şey yapabiliyorsunuz. Şekil verebiliyorsunuz. Merhabalar. Ben... Aa, bir tanesi çıkmış. Ay çok güzelim ben. Evet çok güzelsin belli. Evet çok güzeller. Bir de bunu parmağınıza takıyor musunuz? Ben de dedim böyle bebek falan mı takılıyor? Bakın böyle takma yeri de var. Bu çok zor bulunur yani. Yokmuş, parmağımızı takıyormuşuz. Böyle. Böyle bakın. Aslında böyle bir şey ama çok beğenmedim. Çok güzel değil mi? Bakın Poppy böyle biniyor. Manon yani Manon. Marinette'in bakıcılık yaptığı küçük kız. Kara kedinin kuyruğu koptu arkadaşlar. Plastik ya, dayanmadı. Sopası zaten belliydi çıkacağı. O da ikiye ayrılma yani. Bunu yapıştırabiliyorsunuz zaten de. Öyle. Kuyruğum gitti. <laughs> Neyse bu arada bu da kursta bir Monster High'ları çok seven biri vardı. İşte o şey yapmıştı. Gözlük boya kalemleri kutusunun içinden çıkmıştı. Bana verdiler. Böyle şey taktım. Cadı Winnie dediğim bu kitap şeyini. Bu arada beni izleyenler merhaba yazarsa çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Özellikle Duru Körpecik. Sonra adlarını sayamadığım birçok kişi var. Şu anda şey hatırladıklarımdan söyleyeceğim. Bir de şey vardı.
Nehir Yıldırım vardı. Şey vardı. Kim ya? Öyle adları vardı ki unutuyorum. Saç kızı da bende var ama değişik, benimki pembe saçlı. Aa, öyle mi? Aslında bu Manon değil. Ben Manon diye yapıyorum. MSP ailesi. Ve seni de çok seviyorum. Bu Manon'a benzettim ben, ne bileyim, böyle bana çıktı yumurtadan da Manon'a benziyor. Ben beğendim. Yani bayağı güzel, Manon'a benzedi. Yani filmlerde bunu kullanayım mı sizce? Bence kullanayım. Çok tatlı. Ve de Marinette'den de kısa, küçük. Çok tatlı yani. Bunu da kullanacağım. Bu çok güzel. İkinci kanalımda Özlem Çetin Uğur Böceği ve Kara Kedi'de görebilirsiniz zaten bunu. Bir de bu trollerim var. Poppy, Crick, bir de yani Crick diyorum hem de havalı normalde Türkçesi. Bu da DJ Suki. Poppy. Ay, çok güzeller. Ben en çok Poppy'yi seviyorum. Ama tabii bunların Poppy'nin dışında şunu diyecektim ama bunu diyorum. Çünkü rengini beğeniyorum. Saçları hariç. Ve DJ'in çok fazla saçı var. Poppy'nin de tabii de. Şimdi şöyle alalım. Poppy'yi ben çok acayip acayip seviyorum. Bir de şu, yani bu satılmıyor. Bundan yaptım söyleyeyim. Bir de şey vardı. Ne gösterecektim? Unuttum göstereceğim şeyi. Şaşkın kafam. Ha, buldum. Miraculous çantam. Mucize Uğur Böceği çantam. Dur. Tadam. Tam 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 tam. Süper düper. Onun tanıtımını ben diğer kanalımda yapacaktım da yaptım da yüklemedim. Yükleyeceğim galiba onda. Hı. Yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, şarj şu anda 5. Aa, 5 çoğalmış, 4 5 olmuş. 3 de hatta bilmiyorum ama evet 3 de yok, hayır 5 de olur. Yok hayır. Ya ben evet geldiğimde 3'tü. Ben bu arada nereden geldim? Düğünden geldim. Ay çok yorgunum. Hatta bunu getirdiler, gösterdim canlı yayınımda. Şöyle bir tane. Üstünde ne yazıyor? Üstünde Merve ve ne yazıyor? Zeki. Bir ismi varmış. Neyse bayağı eğlendim. Köpek vardı. Köpek elimi cırmıkladı sağ olsun. Ama isteyerek yapmadı. Isırıyor da dişleri kaşınıyor köpeğin. Yani kırma cinsi. Çok tatlı. Bu arada şunun içindeki şekerlerin hepsini yedim. Banyoda yedim. Salonda yedim. Hatta banyoda bir tane düşürdüm. Niye almadım hiç bilmiyorum. Lavaboda işte, neyse. Ben bunu çok seviyorum. Bakar mısınız gözlerine?
Yani bilmiyorum. Bakalım. Şimdi bir şey deneyeceğim. Bu bilmiyorum size görünüyor mu? Filtre. Bakın. Of ne güzel gözüktü. Aman tanrım, Barbie'ye bakın. Bilmiyorum size öyle gözüküyor ama aman tanrım. Bu araba böyle olsun isterdim bu renkte. Turuncu renkte. Her şey filtreli. İnanmıyorum. Poppy çok güzel oldu. Siz bilmiyorum görüyor musunuz ama ben filtre şey yapınca böyle tuhaf tuhaf renklere giriyorlar. Oo. Süper ya. Woohoo. Bilmiyor muyum? Görüyor musunuz? Aman tanrım. Şuna bakın. Uğur böceği harika oluyor. Lay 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 lay. Böyle bir uğur, yani şey aslında görmüyorsunuz. Bilmiyorum ama göremiyorsunuz. Bir de şu Adrian. Adrian çok çirkin oluyor. Ya şey olarak filtreni bilmiyorsunuz, biliyor musunuz bilmiyorum. Renk değiştiriyor. Bilmem siz de görüyorsunuz. Oha çok güzel olmuş her şey. Köylü kızı gibi. Aa dur, içindeki şey çıkmış. Takayım bir. Wow. Şunu takabilirsem size gelmiyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, geliyordur, geliyordur. Filtre. Böyle farklı bir renk geliyor mu? Geliyordur herhalde ya. Bir de canlı yayını beğenmeyi, like atmayı lütfen unutmayın. Çünkü ben sizin like'larınızdan çoğalıyorum. Gittikçe daha iyi profesyonelleşiyorum. Videolarımı arttırıyorum. Çünkü siz istiyorsunuz. İstek videolarınız olursa şıp diye yaparım. Çok güzel bir bahane olur. Mesela atıyorum bu oyuncağın tanıtımı yapar mısınız? Ama benim en çok sevdiğim Miraculous. Yani Miraculous'a istek video yollayın lütfen. Lady Wi-Fi mesela olabilir. Çok güzel ama ya. Ben çok seviyorum bunu. Çok tatlı duruyor. Ya şunun tipine bakar mısınız? Şunun yani tipe bakılırsa bronze benziyor. Ya rengi benzemiyor da. Şöyle alalım. Lacivert saç. Sarışın yani. Neyse biz filtremizi düzeltelim. Tamam, böyle çok daha rahat. Flash açalım. Ya flash açık mı? İyi ya, böyle değil de flashsız da iyi olurdu. Neyse. Ben bu arada sizi bekliyorum. Size yorumlarınızı yazacağım.
Bir haber yollayayım şöyle size. Evet. Evet, bilmiyorum geliyor muyuz, izliyor musunuz? Bilmiyorum, belki bu canlı yayın bitince izliyorsunuzdur. Belki canlı yayında izliyorsunuzdur. MSP ailesi.